Yiyen kazanır, kaybeden hesabı öder.
Bir dakika, kaybeden mi?
He.
Ben direkt beleş yemek var diye geldim.
Sen ne
Cemre, süreyi başlasana.
Arkadaşlar, benim iki bin yirmi ikiden dileğim mutluluk, başarı ve sağlık. Sizlerin de güzel dilekleri vardır diye düşünüyorum ve şuraya bir link bırakıyorum. Oraya yazabilirsiniz. Aynı zamanda da iPhone on üç Pro Max kazanma şansı sizinle.
I beat it like a drum, dee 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 dum dum. Pop pop it like a rum, pa pa pa.
Kar tanesi yok, kondilimin
Cennet Mahallesi'ndeki pembesin sen şu an. Abdü, Uğur ve ben çok eğlenceli bir YouTube videosu çektik. Şuraya linkini bırakıyorum. Mutfakta neler yaşamış olabiliriz? Selam arkadaşlar. Arena of Valor'la birlikte çok eğlenceli bir yılbaşı özel videosu çektik. Sizler de hemen oyunu indirip arkadaşlarınızla birlikte oynayabilirsiniz. Üstelik oyunu indirip girenlerin hem hediye kutusu hem de oyun kodu kazanma şansı olacak. Kodu ekranda paylaşıyorum. Sınırlı sayıda olduğu için acele edin derim. Oyunu indirip her an bizlerle oynayabilirsiniz.
Gerçekten iğrenç bir hayat.
Bir tarafta bu soğukta yemek yiyemeyen, su isteyemeyen masum hayvanlar. Diğer tarafta da çoluğa çocuğa tecavüz edip hala dışarıda gezen sapıklar. Sizce hangisi toplanmalı?
Merhaba, Arena of Valor ile yılbaşına özel mükemmel bir YouTube videosu çektik. Oyunu indirenler hediye kutu ve oyun kodu kazanma şansı yakalayacak. Acele edin derim, siz de bu eğlenceye katılın.
It's crazy what you do for a friend. Go ahead and cry, little girl.